Evet. E, hocayı anlatırken ben ilk lafa başlarken zor, zorlanıyorum önce. Yani çünkü e, nereden başlasam diye düşünüyorum. Şimdi bin dokuz yüz altmış birden mi başlasam? Ee, yok, altmış altıda radyoya girişimiz, yetmiş altıda konservatuvara girişimiz ve bu aralarda hep kavga, devamlı kavga ettik biz. Yani belli bir dönem hep kavga, akşamları barışıyorduk, sabah kavga ediyorduk. Akşam barışıyorduk, sabah kavga ediyorduk. Ee, işte biraz önce Erol abinin anlattığı o muhafazakarlık, Nida Tüfekçi'nin müthiş bir muhafazakar yanı vardı. Yani korumacı bir yan vardı. Cem abi de e, epey bahsetti e, Tüfekçi'nin o e, meziyetinden. Tabii biz o zaman gençlik yıllarımız bu, bu kadar muhafazakarlığı algılayamıyorduk. Biraz da e, bize fazla. Tabii öyle algıladığım için hep ters geliyordu. Ben ona ya işte böyle olmamalı. O, o anlatırdı işte. Folklor anlatırdı, folklor bilimini anlatırdı. İşte türkülerin e, dokunulmazlığının olduğunu anlatırdı falan. Ama tabii bu süreçler, bu tartıştığımız süreçte e, aramıza e, herhangi bir sıkıntı girmez böyle. Uzun zamanlar küsülü olduğumuz hiçbir dönem olmamıştır, yaşamadık. E, bir gecelikti dargınlıklar. Dört beş gün tekrar barışıyorduk her nedense. E, şimdi tabii Tüfekçi'nin e, bir dolu sanatçı yanı, işte idareci yanı, hoca yanı, bunlar var ama Tüfekçi'nin bizim üzerimizdeki en büyük etkisi sorgulamacı yanı var Tüfekçi'nin. Yani o muhafazakar gibi duran adamın çok ciddi bir sorgulamacı yanı var. Ya biraz önce işte bu sürmelilerden bahsederken işte Erol abi e, biz Yozgat'ta gittik, işte birisine, birilerine sürmeli çaldırdık. İşte haz duymadık dedi. Doğru, tabii haz duymak mümkün değil. Çünkü Nida Tüfekçi Yozgatlı değildi. Nida Tüfekçi Akdağ Madeni. Akdağ Madeni ile Yozgat arasında ciddi bir ciddi bir kilometre farkı var. Ve Akdağ Madeni'nin kültür yapısı Şarkışla'ya daha yakın. Şarkışla'yla Akdağ arasında ciddi bir kültür birliği var. Dolayısıyla Nida Tüfekçi'nin çalmış olduğu Yozgat sürmelisi, e, adının Yozgat sürmelisi olması e, belki insanları yanıltabilir o noktada ama e, Şarkışla'ya daha yakın. Yani şey, bozlaklardan ziyade e, deyişlere daha yakın. E, E, aşık e, türkülerine e, daha yakın bir durumda. Dolayısıyla oradan o iki şey birbirine orada iletişimi var. Yani e, Bozlak bölgesiyle aşıklamanın böyle iç içe girişi vardır. Ee, tabii onun üstüne de Nida Tüfekçi'nin yeteneğini ve kabiliyetini koyduğumuz zaman karşımıza müthiş bir musiki eser çıktı. Kendimi çok önemli adam olarak hissediyordum ben. Çünkü evde otururken, bir yerde otururken herkes bana ya mükemmel çalıyor bu çocuk falan. Küçüktüm o zaman. Tabii onun şımarıklığımla yaşıyordum. Ama ne zaman işte Aksaray Kürt Müzik Cemiyeti'ne gittik, Nida abinin işte o zaman derslerine katıldık. O zaman hiçbir şey bilmediğim ortaya çıktı. Ee, ve bütün e, öğrendiğim şeyleri büyük bir bölümünü orada öğrendim. Daha sonra, daha sonra büyük bir bölümünde burada öğretirken öğrendim. Evet, o benim hayatımda okulun çok ciddi rolü vardır. Siz, ben size öğrettiğimi zannedersiniz ama ben size öğretirken öğrendim. Bu önemli bir şeydir. Bu da hocalara tavsiye olunur. Ee, mesela ben hep ders verirken devamlı hiçbir zaman nota getirmedim o yıllarda. Yani çünkü onun bir nota, notalarla bile, dosyalarla okula gelmeyi tembellik olarak ben addediyorum. Burada yazılması gerekiyor. Tahtada, kara tahtada yazılması gerekiyor. Orada yani orada çalınıp orada yazılması. Çünkü bu işi öyle öğrendim. Ben onu, onu orada o pozisyonda yakaladım. Sonra başka pozisyonlar, pozisyonlar ve giderek Nida Tüfekçi'nin sorgulamaları yüzünden bağlamadaki pozisyonlar ortaya çıkmaya başladı. Ve pozisyonların oluşumunda belki bizim de katkımız vardır ama ama bunun temelinde Nida Tüfekçi'nin sorgulamacı özelliği yatıyor. Şimdi oradan tabii e, bugünkü bir de tartışma kültürü müthişti okulda. Hiçbir şeyi tartışmadan karar vermez hiçbir şeye. Böyle müthiş bir tartışma şeyi gelişmişti. O bize de sirayet etti. Bizde de vardı. Mesela ben bütün önemli çalışmalarımda Yücel abiyi ararım, muhakkak Yücel abiyle oturup tartışırız. Yani eğer tartışamıyorsam, tartışmazsam karar vermem. Veremem. Karar vermekte zorluk çekiyorum mesela. O, o, o da Nida Tüfekçi'den bana sirayet etmedir diye düşünüyorum. Ve e, doğru bir yöntem olduğuna da inanıyorum. Dilimizin bile dönmediği bir şey, kelimeyi bize söylettiriyor sürekli.
Bunun adını değiştirip, yani sokakta ne deniliyorsa onu demek lazım. Yani müzik deniliyor buna, öyle değil mi? Niye musiki diye böyle çok ağdalandırılarak, böyle ballandırarak falan bir laf. Bunu değiştirmek lazım diye falan şey söylemiştim ona. Ağa onun da zamanı gelir bir gün falan demişti ama işte o zaman gelmedi. Ee, size duyuruyorum yani e, Nida Tüfekçi'nin böyle bir şeyi de vardı. Böyle bir niyeti de vardı. Burada tabii müzikolog arkadaşlarımız var. Ee, ne kadar Nida Tüfekçi ile Arif Sağ o konuda ne kadar haklı haksız kendi aranızda tartışırsınız. Umuyorum ki biz haklı çıkarız. Bir diğer yanı Sayın e, Rektörümüzün bir e, hilaf etti. Onu da düzeltmek istiyorum. E, bu konservatuvarın Nida Tüfekçi gibi sanatçıları yetiştirdiğini söyledi. O bir dil sürçmesi olarak alalım. E, Nida Tüfekçi bu konservatuvardakileri yetiştirmiştir. Bu konservatuvarın Nida Tüfekçiyi yetiştirmeye gücü yetmez. Onu da düzelteyim. Yani e, haksızlık etmeyelim Tüfekçi'ye. E, valla ben babamın adı Hıdır, elimden gelen budur. Bana bu kadar Tüfekçiyi anlatabildim.